Tabii Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın bizim için önemi ayrı. Yani Kudüs, Mescid-i Aksa, e, Hazreti Musa Aleyhisselam'dan itibaren hem vahyin merkezi, birçok peygamber o bölgeye gönderilmiş. Bundan dolayı kıymetli. Hem de Hazreti Peygamber Medine'deyken on altı ay boyunca Allah-u Alem biliyorsunuz Kudüs'e yönelerek namaz kılıyor Müslümanlar. Bizim ilk kıblemiz orası. Yani Hazreti Peygamber'in arkasında peygamberlere namaz kıldırdığı yerin Kudüs olarak seçilmesi tesadüfi değil. Şu anki Müslümanların Kudüs bizim kırmızı çizgimizdir, Kudüs bizim namusumuzdur sloganları boşuna değil. Kudüs bu yüzden bizim için kıymetli. Bir tarihçi bunu diyor. Diyor ki Kudüs'ü elinde tutan dünyaya hükmeder. Bakın peygamberlerin gönderildiği coğrafyayı biraz analiz edersek bu küçük dikdörtgen şeklinde hep bu bölge. İşte Urfa, Gaziantep, Hazreti İbrahim'in o bölgede yaşadığı rivayetini kabul edecek olursak o bölge. Aşağıda İran, Irak, Suriye, hep Kudüs, bu bölge küçücük. Yani Allah Celle Celaluhu'nun o bölgeye önem vermesi, o bölgeyi nazarına alması tesadüf değil. Bir tarihçi öyle diyor, Müslümanlara hilalin çocukları derken onlar da haçın çocukları diyor. Onlar işgal ettikleri yeri tarumar ederler. Ederler. Ama elhamdülillah bizler ve bizim ecdadımız fetheder ve fethettiği yerleri ne yapar? İmar eder. Orayı fethetmek Selahaddin Eyyubi'ye nasip olmuş. İstanbul'u fethetmek Fatih Sultan Mehmet Han'a nasip olmuş ama kolay değil. Kimler kimler kuşatmış İstanbul'u. Avarlardan tutun da Selçuklulara kadar, Selçuklulardan sonra Osmanlı padişahlarından bir sürü. Neden Kanun şey Fatih Sultan Mehmet? Neden e, Selahaddin Eyyubi? Bu insanlar sıradan insanlar değillerdi abi.